Ve şimdi İsa Mesih için hep birlikte çok büyük bir alkış sunalım. Sevgili arkadaşlar, bir önceki servisimizde İsa Mesih'in bahsettiği bir takım öğretişlerden bahsediyorduk. İsa kendi bize söyledi, bunu kendi söyledi, bir peygamber yollamadı. Bu yüzden bizim için çok önemli. Yaptığımız her şeyde mükemmellik aramalıyız. Ve eğer bunu yapmazsak yaptığımız her iş Rabbin bizim ulaşmamızı arzuladığı hedefe ulaşamayacak, yani başarısız olacaktır. Bu konuda Matta bölümüne bir bakalım. Matta beşinci bölüm ve işte kırk sekizinci ayette İsa Mesih bize şöyle söylüyor. Matta beş kırk sekiz. Bu nedenle göksel babanız yetkin olduğu gibi siz de yetkin olun. Şimdi İsa bunu söylediği zaman belli bir konudan bahsediyordu. Ve anlattığı bu konunun sonunu işte bu cümleyle bağladı. Ve biz de bu bölümü hayatımızın her anına uygulayabiliriz. Kardeşler, bu bölümün en başı dağdaki vaazla başlıyor. Ve İsa hep aynı şekilde konuşuyor. Atalarınızın daha önce şunu söylediğini duydunuz ama ben size diyorum ki şeklinde konuşuyor. Bu cümle tüm bölümde sık sık geçiyor. Önce kırk üçüncü ayete bakalım. Çünkü kırk sekizinci ayetten önce geliyor. Burada tüm anlatmak istediği konuyu kapsıyor. Bu yüzden kırk üçüncü ayetten başlayarak ileri doğru gitmek istiyorum. Mükemmel olmak ne demek Doktor Soares derseniz, bu tam olarak demektir. Yani Rabbin sözünün yüreğinizde tam olmasından bahsediyorum. Kendi yaşamınızda mükemmel bir yaşam sürmeye çabalamanızdan bahsetmiyorum. Veya hayatınızda başka amaçlar aramanızdan bahsetmiyorum. Hayır, Rab kutsal yazıları aracılığıyla sizlerle konuşur. Evet, eğer Rabbin sözü size açıldıysa bunu anlamak zorundasınız. Bu Rab'den gelen bir görevdir. Hepiniz için bir görevdir. Bu andan itibaren ruhsal bir göreviniz var demektir. Ve İsa Mesih dedi ki, bundan sonra mükemmel olacaksınız. Bu mükemmelliği aramalıyız. Matta beş kırk sekiz. Bu nedenle göksel babanız yetkin olduğu gibi siz de yetkin olun. Ve kırk üçüncü ayette şöyle diyor. Komşunu sev, düşmanından nefret et denildiğini duydunuz. Bu eski ayetten bir alıntı. Şimdi eskiyi yeniyle karşılaştırıyor. Matta kırk dört. Ama ben size diyorum ki düşmanlarınızı sevin, size zulmedenler için dua edin. Burada beş farklı tipte insan var. Ve İsa bizlere onlarla ilgili bir şeyler yapmamızı emrediyor. Eski ahitte, eski ahite göre yaşayanlar komşusunu sevmeli ve düşmanından nefret etmeli. Tüm arkadaşlarınızı sevin. Peki şimdi ne oluyor?
Şimdi düşmanlarımızı sevmek zorundayız. Peki düşmanlarımızı nasıl sevebiliriz? Adam beni öldürmek istiyor. Ona bir çiçek mi yollayayım? Veya her sabah kahvaltı mı ısmarlayayım? E belki de benim kahvaltıya gizlice zehir koyduğumu, sonra da ona götürdüğümü düşünecektir. Çünkü bir biçimde o da benim onu öldüreceğimi düşünüyor olabilir. Sizce de öyle değil mi? <laughs> Benim yüreğimi bilmiyor olabilir. Kim bilir, belki bir gün Rab size bunu yöneltebilir. Rabbin yüreğinize dokunmasını bekleyin. Eğer Rab size hiç dokunmazsa düşmanınıza hediye vermeyin. Tamam ama sevgi. Bu ne demek? Bu Rabbin buyruğunun, yani Rabbin sözlerinin hayatımızda etkin olması demektir. Çünkü dinleyin kardeşlerim, hiçbir zaman durduk yere bu dünyada hiç kimse bizi yok etmeye kalkmayacak veya bize zulmetmeyecektir veya günaha bizi sürüklemeyecektir. Eğer etrafınızda biri size göz süzmeye başlarsa, siz de evliyseniz, bir bağlılık yemin ettiyseniz, sizi deneyen şeytandır. Bir anda dayanılmaz bir çekiciliğe sahip olacaksınız diye bir şey yok. Veya biri size bakıp size dayanamıyorum derse, o kişinin hayatında şeytan çalışmaya başlamıştır. Veya şirketinizde biri ayağınızı kaydırmaya çalışıyorsa, şeytan o kişiyi kandırıyordur. Bu şekilde size zarar vermeye çalışıyordur. Peki ya İsa ne diyor? Onlardan nefret edip intikam alabilirsiniz mi diyor? Hayır. Onları sevmelisiniz. Burada şeytani bir güç o kişiyi kandırıyor. Ve şeytan aynı şekilde beni de kandırmak istiyor ve benden aynı şekilde nefret duygusuna kapılmamı istiyor. Bu kişiler bana zarar vermeye çalışıyor. Ama Rab, ben senin sözünü bildiğim için onları bereketlemeyi seçiyorum. Peki sevmemiz de lazım. Sadece affetmek değil, bir de düşmanlarımızı, rakiplerimizi sevmemiz gerek. Matta beş kırk dört. Düşmanlarınızı sevin, size zulmedenler için dua edin. Eğer biri sizin hakkınızda dedikodu yapıp kötü şeyler söylüyorsa ve hakkınızda yalanlar yayıyorsa, o kişiyi tutup mahkemeye çıkarmak lazım. Evet, bunu yapın ama o kişiyi Rabbin huzuruna çıkarın. Rabbimiz bu kişiyi bereketlemek istiyor. Ben bu kişiyi mahkemeye çıkarmayacağım çünkü zaten mahkemeler kalabalık ve yıllarca sürüyor. Ben seni tanımayan bu insanı ellerine bırakıyorum ya Rab. Bu durumu çözecek tek hakimin önüne getiriyorum. Ben bu kişinin hayatında bereket istiyorum ama benim için söylediği her şeyin iki katını onun için istiyorum. Bereket olarak istiyorum. Onu özgür kıl. Çünkü ben yanlış bir şey yapmadım. Eğer yaptıysam tövbe etmek istiyorum. Ben bu davayı hiç dava kaybetmeyen en iyi avukatın eline bırakıyorum. İsa Mesih'in eline. Bu yüzden İsa kutsal sözlerine dayanarak önüne geliyorum. Sözlerine inanıyorum. Benim yaşamımı kullanarak bu insanları bereketle ve cennetin kapılarını onlara aç. Şeytan onların yaşamını yok edemesin. Şeytana uymuyorum. Ve bu kişiyi bereketliyorum çünkü o şeytanın avucunda duruyor. Eğer o kişiye saldırırsam onlar da bana fiziksel veya sosyal saldıracak. Hayır hayır, tam orada duruyorum. Ben İsa Mesih'te sizi seviyorum ve bu durumun geçeceğini biliyorum. Ve Rab hayatını bereketleyecek İsa Mesih adına. Şimdi yapmamız gereken üçüncü şeye bakalım. Matta beş kırk dört.
Size zulmedenler için dua edin. Hiç kimse sebepsiz yere sizden nefret etmez. Sevgili kardeşlerim, eğer biri size karşı ayaklandıysa arkasında bir sebebin olduğundan emin olabilirsiniz. Mesela başkasının başarısını çekemeyen insanlar vardır. Hayattaki en büyük zevkleri başarılı bir insana çamur atarak imajını yerden yere vurmaktır. Arkasından dedikodusunu yapmaktır. Eğer size böyle bir şey yapılıyorsa siz bu kişi için dua edin ve onlara iyi davranın. Bu kişiler için ne yapacaksınız? Harekete geçecek misiniz? Tabii ki bir şey yapacağım. Onlar için dua edeceğim. Rabbim, bu kişiyi önüne getiriyorum. Onların yüreklerine seslen, gözlerini aç ya Rab. Çünkü nasıl bir dipsiz çukura doğru gittiklerini kendileri görmüyor. Ve şimdi yaşamlarında bereket almaları için çok büyük bir şans var. Çünkü onlar bir kralın çocuğu hakkında ileri geri konuşuyor. Bu çocuğa kötülüğü def etmesi için sen yetki verdin. Bizlere sen yeryüzündeki tüm kötülüğü ayaklarımızın altına alıp çiğneme yetkisi verdin ve hiçbir şey ama hiçbir şey hiçbir zaman sana zarar veremez dedi. Bu yüzden Rab, bu gücü şu an kullanıyorum. Şeytan elini bu adam veya kadından çek. Onların ağızlarına yerleştirdiğin bu yalanların hepsini al. Onlara doldurduğun nefretini al. Onlar beni yok etmeye, benim tüm ailemi yok etmeye çabalıyor. Ama ben onları İsa Mesih'in adıyla bereketliyorum. Bunu çok az ama çok az insan yapabiliyor. Matta beş kırk dört. Dua edin. Bu patronun mu? Bu senin çalışanın mı? Bu karın mı? Veya kocan mı? Senden bu kadar nefret eden, kötülük yapan bu kişinin kim olduğunu bilmiyor. Sevgili kardeşim, ona iyi davran. O kişi için dua et. Rab, ben o kişiyi bereketlendirmeni istiyorum. O insanın şeytandan tamamen kurtulmasını istiyorum. Matta beş kırk dört. Zulmeden. Size zulmeden, eziyet eden o kişiler için sevgili Rabbim dua ediyorum. Şu ve şu bana zulmediyor. Hiçbir zaman durmuyorlar. Sürekli kötülük yapıyorlar. Sevgili Rab, şimdi söylediğin sözü yerine getiriyorum. Ben o kişiye iyilik yapacağım. Ben onlar için dua edeceğim. Onları bereketleyeceğim. Onları seveceğim. İsa Mesih burada açıklıyor kırk beşinci ayette. Öyle ki göklerde olan babanızın oğulları olsanız. Neden ve niçin yapayım ki Doktor Soares? İsa Mesih ne dedi? Tam burada İsa Mesih ne diyor? Cennetteki babanın oğlu olmak için ne yapmam gerekiyor peki? Ben İsa'ya iman etmedim mi? Tanrı'nın çocuklarından biri değil miyim? Evet, İsa Mesih'e iman ettin. Ama eğer bu beş şeyi yapmazsanız bunu unutun. Bir başka şey daha yapmanız gerek. Eğer İsa Mesih'in sözlerini dinleyip dediklerini yapmazsanız cennete asla gidemezsiniz. Ama Doktor Soares, ben şöyle düşündüm. Ben cennete gitmek için İsa Mesih'e iman etmenin yeterli olduğunu düşünmüştüm. Ama daha fazlası. Matta beş kırk beş. Öyle ki göklerde olan babanızın oğulları olsanız. Bu denilenleri yapmazsanız asla babanın bir oğlu veya kızı olamazsınız. Bunları yapmanız lazım. Şimdi en son ayete bir bakalım. beş kırk sekiz. Bu nedenle göksel babanız yetkin olduğu gibi siz de yetkin olun. Bu beş şeyi yapmalısınız. Eğer İsa'yı kabul ettiyseniz bu beş şeyi özellikle yapmalısınız. Bunları yapmazsanız asla mükemmel olamazsınız. Matta beş kırk sekiz. Bu nedenle göksel babanız yetkin olduğu gibi siz de yetkin olun.
Eğer cennetteki babanın çocuğu olacaksanız ve yalan söyleyecekseniz ve nefret besleyecekseniz, içinizde acılık olacaksa, duygularınız incinmiş kalacaksa, Tanrı'ya birini öldürmek için dua ediyorsanız, birinin yaşamını mahvetmek için dua ediyorsanız, bunu hemen durdurun. Değişin. Bunu size İsa Mesih diyor. İsa her zaman doğru olanı söyledi. O size yol gösteriyor. Sizin için dua etmeme izin verin lütfen. İsa Mesih adına. Burada şu an sana şükretmek için bulunuyorum. Çünkü Ya Rab sen konuştun. Ve bu ülkede benim dualarıma katılan çok kişi var. Birçok kişi ben bu sözleri yaşamak istiyorum diyor. Değişmek istiyorum. Baba, bu insanları kurtar. Onların İsa Mesih'e iman etmelerine yardım et. İman etsinler ve yaşamlarını sana bu an versinler. İsa Mesih adına baba bu insanların yaşamlarını değiştir. Bu senin görkemin için. Yüce babamız onları değiştir. İsa Mesih adına amin. Şimdi soru cevap bölümüne geçiyoruz.
Sevaplarım sayesinde kurtulabilir miyim?
Sevaplar iyi davranışlar. Eğer zaten bunları yapmazsak bizde sorun var demektir. Asla ve asla tepkisiz kalamayız. Bir kişi ya iyi şekilde davranır ya da kötü şekilde. Kötü davranışlar için yüksek bir bedel ödeyeceğiz. İyi davranışlar içinse yüksek bir ödül var. Ama bizim kurtuluşumuz sadece İsa Mesih'i Rab ve kurtarıcı olarak yüreğimize aldığımızda gerçekleşiyor. Kardeşler, yaşamınızı İsa'ya veriyorsunuz. Rabbin sözü uyarınca bir yaşam sürmeye başlıyorsunuz ve çetin bir yaşam oluyor. En iyisine çabalıyorsunuz. İsa beni kabul etmek yetmez dedi. Bugün beş farklı noktaya değindik. Şimdi dinleyin. İsa Mesih son ana kadar dayananlar kurtulacak dedi. İsa Mesih çok kişi hayatını aldı. Sadece bu kiliselere gelen kişileri bir meydanda toplasak, açık bir alanda bir araya gelsek milyonlar oluruz. İster televizyonlardan, ister yüz yüze bir araya gelince milyonlar ellerini kaldırıyor. Bu büyük tapınmaları Rio ve Sao Paulo şehirlerinde yapıyoruz. Oradaki herkes İsa Mesih yaşamımı aldım diyor ama bunu koruyor muyuz? Hayır, korumuyoruz. Bu yüzden çoğu kurtulamayacak. Bu birinin başına gelebilecek en kötü şey. Kurtuluşu kaybederseniz çok kötü çünkü başka şansınız olmayacak. Rab'den sonsuza kadar ayrı kalacaksınız. Elinizden geldiğince iyi davranın, kötülükten kaçının. Her türlü hareketinizde iyi olun. Kalbinizi Rab'be verin, Rab'be güvenin ve geri kalanını O sizin için yapsın. Günahları da sevapları da O görüyor ve siz güçlü kalın. Bunu Rab'be bırakın, yüreğinizi O'na açın. O sizinle beraber. Şimdi ikinci soruyu alalım.
Doktor Soares, acaba şükretmek bir çeşit dua mıdır?
Dua, Tanrı ile O'nun sözüne göre konuşmaktır. Rab'be seslenirken O'na şükredebilirsiniz. Zaten etmelisiniz de. Peki şükretmek ne demek? Rabbin adını yüceltmek. Bu aynı zamanda Rabbin özelliklerini hatırlamak demektir. Rab olduğu için ve yaptıkları için, verdiği sözler için, yerine getirdiği tüm sözler için, size yardım ettiği için. Ama dua bundan çok daha derin. Dua yüreğinizi ortaya dökmektir. Bereket almak için veya Rab'be şükretmek için ve Rabbin gücüyle zincirlerinizi kırmak için. Her imanla dua etmeli. İmanla etmeli. Rabbin zaferini ilan etmeli ve bu şekilde Rab sizin her birinizi bereketleyecek. Siz ona güvenin. Şimdi hepinizden ayağa kalkmanızı rica ediyorum. Lütfen ayağa kalkın. Dua edeceğiz.
Hayatımızdaki tüm acılıkları, tüm hayal kırıklıklarını ve üzüntüyü arkada bırakacağız. Tüm bunlar şeytanın işleridir. Başımızı eğelim ve gözlerimizi lütfen kapatalım. Baba, senin kutsal huzurunda duruyoruz ya Rab. Buraya geldik sevgili Rabbim ve önünde imanla duruyoruz. Ya Rab, hepimiz imanla artık farklı yaşam sürmek istiyoruz. İmanla hayatımızdaki tüm şeytanın işlerini reddediyoruz. Yaşamlarımızı kontrol eden iblisin işlerini reddediyoruz. Baba, ben şimdi sadece burada toplananlar için değil, aynı zamanda dünyanın her yerinde bu programı izleyen milyonlar için de dua ediyorum. İnsanların sevgili Rabbim her türlü sorunu var. Üstüne basılan bir sakız gibi bu sorunlar bize yapışıp kaldı. Ve çoğu sefer Rabbim bu sakız nasıl bir halıyı lekelerse bizleri de lekeliyor. Ve tıpkı sakızdan kurtulmak nasıl zorsa bizler için bundan kurtulmak da çok zor. İnsanların ruhlarına birçok günah yapışmış sevgili Rabbim. Çoğu sefer bizler incindik ve sevdiklerimiz tarafından incitildik. Ve bu bizde kapanmayan yaralar açtı. Artık dua bile edemeyen kişiler var aramızda. Düzgün bir yaşam süremeyenler var burada. Acı içinde kıvranıyorlar. Ama Rabbim biz senin sözünü biliyoruz. Senin verdiğin sözleri biliyoruz. Yer ve gök yok olsa bile sözlerinin yerine her zaman geleceğini biliyoruz. Verdiğin sözleri her zaman tuttuğunu biliyoruz. Şimdi önünde duruyoruz. Şifa çeşmesinin başındayız. Bizi arındır ya Rab. Bizim ruhumuzu arındır. Bu tüm dualarımızın cevabıdır. Bu anda ya Rab, ben imanımı buradaki herkesin imanı ile birleştirerek önüne geliyorum. Yürekleri aç. İçlerindeki kötülükleri yok et. Karısı için ilgisini yitiren adama seslen. Babaları oğullarından ayıran, kızları annelerinden ayıran nefreti durdur. Kardeşleri birleştir, akrabaları birleştir. Baba, biz önüne gelerek tüm bu günahlardan arınmak istiyoruz. Başımızın tepesinden ayaklarımıza kadar şifa ver. Vücutlara ve ruhlara şifa ver. İblisin tüm yaptıklarını düzeltme gücü sende var. Hayatımızdaki yanlışları düzeltme gücü sende var. Senin adınla zafer kazanabiliriz. Baba, tüm yaşamlarına bereket ver. Ruhlara şifa ver. Aileleri bereketle. Sevgili baba, tüm yaşamlarını bereketle. Rab, İsa Mesih'in kanıyla hepiniz arının. Senden ateşini yollayarak tüm iblisleri yok etmeni istiyorum. Özellikle sinirleri ve kasları etkileyen hastalık ruhunu yok etmeni istiyorum. Ya Rab, bu insanların vücutlarının herhangi bir yerinde olan ve onları bırakmayan tüm ağrıları yok et. İblis, çık onların içinden. Rabbin adıyla onlara huzur bırak. Onların içinden çık, yaşamlarını rahat bırak iblis. Sevgili Rabbim, önünde imanla dua ediyoruz. Hepimiz imanla artık farklı yaşam sürmek istiyoruz. Sen bizleri koru, sen bizleri kutsa. İsa Mesih adına bizleri kutsa baba. Şimdi buradaki herkes için dua ediyoruz. Bizi duyan, dinleyen herkes için dua ediyoruz. Yüreği bize açık olan herkes için dua ediyoruz.
Ve bizleri koru, bizleri kutsa Rabbim. Şifa çeşmesini bizden uzak tutma. Bizi arındır Rab. Bizi arındır, bizi arındır ki sana daha çok yaklaşalım. Şimdi tüm kötülüğe yaşamlarınızdan çıkmasını emrediyorum. Bir saniye daha oyalanmadan hemen tüm kötülükler düzeltildi İsa Mesih adıyla.
Há quarenta anos,
Mucizelere inanır mısınız?
o missionário tem sido usado para curar e abençoar
Gelin mucizeleri görün. Tam kırk yıldır Brezilya'da mucizeler oluyor. Mesela bu gördüğünüz bebek. Doğuştan ayağı sakat ama edilen tek bir duayla ayağı düzeliyor.
milhares de pessoas com a unção que recebeu de Deus.
Mucizeler tam kırk senedir oluyor. Brezilya'da yüz binlerce kişi toplanıyor ve mucizelerle şifa buluyor.
Há quarenta anos, cegos veem e coxos andam.
Hem de milyonlar buna şahit oluyor. Körlerin gözleri açılıyor. Sağırlar duymaya başlıyor.
Os leprosos são limpos e os surdos ouvem.
Sakatlar yürüyor. Bu teyze on beş senedir sağır ama edilen tek bir duayla duymaya başlıyor.
Os pobres são abençoados pelo poder de Deus.
Sokaklarda yaşayan, evsiz olan bu teyze için dua etmeye başlıyorlar. Ve kısa süre sonra bu kadın ev sahibi oluyor.
Yasmin nasceu com uma doença rara.
Mesela Yasmin. Yasmin doğuştan ayakları sakat olarak doğuyor.
Mesmo após três cirurgias, os médicos não puderam ajudá-la.
Omuriliği normal değil. Doktorlar üç kere ameliyat yapıyorlar ama ne omuriliğini ne ayaklarını düzeltebiliyorlar.
Seus ossos eram tortos. Para corrigir a postura, Yasmin dormia numa telha colonial.
Yasmin geceleri kiremitten yapılan yatakta yatıyor çünkü omuriliğindeki bozukluk nedeniyle acı içindeyken normal yatakta yatamıyor.
Ela não podia andar.
Yasmin hayatı boyunca yürüyemiyor.
Até agora.
Ayakta bile duramıyor. Ta ki Doktor Soares'le karşılaşana kadar.
Veja este incrível milagre.
Doktor Soares ettiği tek bir duayla, Rabbin gücüyle, iman gücüyle, mucizeyle bu kız koşmaya başlıyor.
Hoje é o seu dia.
Hem de on binlerin gözü önünde, televizyon kameralarının gözü önünde bu mucize gerçekleşiyor.
Sua hora chegou. Venha, curta nossa página.
kırk yıldır binlerce kişi, on binlerce kişi Doktor Soares'e koşuyor.
Escreva-nos agora. Deixe-nos orar por você.
Dua ediyorlar. Rabbin gücüyle şifa buluyorlar. Mucize buluyorlar.
Acredite e o milagre será seu.
Ve milyonlarca kişi buna şahit oluyor. Doktor Soares'le mucizeler gerçekleşiyor.
Deus está vivo e é fiel.
Rab gücünü gösteriyor. Buna siz de sahip olabilirsiniz. Gelin ve izleyin. Gelin mucizenizi alın.